Arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere Toyota Yaris yarı otomatik aracımızın arka stop sağ lambası yağmurda su alıyor arkadaşlar. İçine su alıyor. Dolayısıyla sık sık ampul patlamalarına sebep oluyor arkadaşlar. Stop lambasının ne şekilde arkadaşlar e, söküleceğini ve ne şekilde bu su probleminin giderileceğini arkadaşlar anlatmaya çalışacağız size. Arkadaşlar öncelikle bu stop lambasının arka tarafında iki tane somun var arkadaşlar. Bir de geçirmeleri var. üç ya da dört noktadan geçirme var arkadaşlar. Uzaktan bakalım. Öncelikle arkadaşlar şunları yerinden biz gevşettik arkadaşlar öncelikle. Bunları yerinden sökmek suretiyle evet şöyle sökmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şeyi de söküyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar iki somunumuzu söktükten sonra şöyle yavaşça tırnaklarını kırmayacak şekilde arkadaşlar yerinden çıkarıyoruz. Yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Şuradan göstermeye çalışalım. Üstten alalım. Şöyle üstten alalım. Arkadaşlar burada tırnaklar var. Tırnakları görüyorsunuz. Şu tırnakları hafif bastırmak suretiyle tırnaklar, şurada bir beyaz çıkıntısı var. Şu beyaz çıkıntıya dikkat edilmezse arkadaşlar bu yerinde çıkmayacaktır. Bunu sökerken çok dikkatli olmak lazım. Bakın şöyle bir tırnağı var. Şu tırnağa basmak suretiyle, bakın şu tırnağımın olduğu yerde şunu esnetmek suretiyle yerine çıkarabilirsiniz. Şuradan sökmeye kalkmayın arkadaşlar. Buradan sökemezsiniz. Normal yeri burası. Evet arkadaşlar çıkardık bunu yerinden. Gördüğünüz gibi e, maalesef ustamız e, daha önceden bunu monte etme sırasında arkadaşlar şuradaki kapağı kapatmayı unutmuş. Görüyorsunuz. Eğer lambalardan patlak olan varsa arkadaşlar, lambalardan patlak olan varsa şurada tırnakları var. Bakın şurada kırmızı kırmızı tırnakları var. Tırnaklara basmak suretiyle arkadaşlar bunu yerinden çıkarabilirsiniz. Ve hangi lambanız patlaksa arkadaşlar kolaylıkla bakın şöyle bastırmak suretiyle lambanızı değiştirebilirsiniz. Bizim buradaki amacımız arkadaşlar lamba değiştirmek değil. Biz burada e, gördüğünüz gibi arkadaşlar normal yağmur akışı ya da araç yıkama sırasında akış yolundan aşağı inen su arkadaşlar şuradan görüyorsunuz arkadaşlar e, silikonu yıpranmış. Silikonu yıprandığı için arkadaşlar içine su alıyor. Şöyle arkadaşlar önce bir Bir bezle özellikle çamur bezin üstünü görüyorsunuz. Şu bölgeyi kazımanız lazım. Yoksa yine yapışmayacaktır. Şurada çamur var. Görüyorsunuz ne yaptığımı. Evet, şu çamuru böyle bu şekilde temiz metal çıkarmazsanız ortaya, bakın sağlam yer görünüyor. Temiz metali ortaya çıkarmazsanız kesinlikle yapışkanınız boşa gider ve hiçbir anlam ifade etmez arkadaşlar. Bakın şuraya çamuru görüyorsunuz. Yağmurla beraber inen çamuru görüyorsunuz arkadaşlar. Ta şu bölgeye kadar, bakın şu bölgeye kadar inmiş. Bezden görüyorsunuz. Şuradan yapmaya devam ediyorum. Silikon sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bakın dibinde daha önce bir silikon uygulanmış ama eğer silikonun dibinde siz çamur bırakırsanız hiçbir şekilde yaptığınız işin bir anlamı olmaz. Tekrar su kaçırmaya başlayacaktır bir süre sonra. Aynı şekilde arkadaşlar plastik contayı da üstündeki özellikle çamur, toprak, toz kısmını siliyorum. Bu temizleme konusu önemli. Temizleme konusunu düzgün yapmazsanız göreceksiniz hiçbir şekilde yaptığınız işin bir sonucu olmayacak. Ve tekrar stopunuz su kaçırmaya devam edecek arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunun için piyasada satılan Axfix'in silikonu var. Şeffaf silikonu var. Biz ondan bir tüp aldık. Bunu tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bunu güzel bir şekilde toprak kısmında arıttıktan sonra şu şekilde o bölgeye öncelikle kalkan kısımdan itibaren arkadaşlar o bölgeye şöyle kesintisiz bir şekilde uyguluyoruz. Neden astar kısmına uygulamıyorum? Burada boşluk kalabilir diye mutlaka ve mutlaka metal kısmına hiç boşluk kalmayacak şekilde, bakın görüyorsunuz, hiç boşluk kalmayacak şekilde uyguluyorum. Videoda ne şekilde görüyorsunuz bilmiyorum ama şu an hiç boşluk kalmayacak şekilde silikonumuzu uyguladık. Bakın hiçbir şekilde silikonda boşluk bırakmadık. Aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan kaçırmasa bile şurada delikler var. Şu monte delikleri var. Bu monte deliklerini de mutlaka etrafına şöyle uygulamak zorundayız. Bakın şöyle. Heh.
Evet, görüyorsunuz. Monte deliğine mutlaka ve mutlaka uygulamak zorundayız arkadaşlar. Şu bölgeye de hafif uyguluyorum. Evet, şu etrafına hiçbir şekilde. Bunlar civata somunlarının girdiği yerde arkadaşlar. Bir de şurası. Bakın şurada görüyorsunuz. Bir de şuranın etrafına uyguluyorum. Ve de şurası. Evet. Şimdi arkadaşlar normal contamı, aradaki contamı bunun üzerine bastırmak suretiyle yapıştırıyorum. Bakın görüyorsunuz. Evet, fazla silikonu yediriyorum. Şu fazla silikonu şu bölgeye uyguluyorum ki dağılmasın. İşimi daha da sağlama almak maksadıyla arkadaşlar şu bölge nasılsa görünmeyecek. Şu bölge nasılsa görünmeyecek arkadaşlar. Stopun altında kalacağı için. Evet, görüyorsunuz. Şu bölgeye bir miktar uyguluyorum. Şuraya da biraz uygulayalım. Bunu sorun etmeyin arkadaşlar. Bu stopun altında kalacağı için aracınızı estetik olarak bir görüntü kirliliğine sebep olmayacak. Bakın görüyorsunuz ne şekilde yaptığımı. Fazlayı bölgeye yayıyorum. Evet, parmağımla fazlayı alıyorum arkadaşlar. Şurası yağışın olduğu bölge. Yağmur ve yıkama suyu şuradan aşağı iniyor arkadaşlar. Eğer burayı düzgün yalıtmazsak muhtemelen tekrar sızma söz konusu olabilir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten altına uygulamıştık. Şimdi stopumuzu getirip yerine takacağız arkadaşlar. Takmaya çalışıyoruz yerine. Evet, stopumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Az önce yerine çıkarmıştık. Şu şekilde yapmak suretiyle bakıyorum. Şurada bir tırnak var. Evet, tırnağımız şurada esnemiş arkadaşlar. Tırnağın alta geçmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi oturacak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tık sesi gelecek. Tık sesi gelmeden hiçbir şekilde olmaz. Evet. Bakıyorum şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu civatalardan her bir tanesinin kendi yeri var. Bakın şuraya gelecek. Şu buraya gelecek. Bu da karşısına gelecek arkadaşlar. Diğer stop yerlerinde bakın yalıttık. Evet. Önce tırnağını takıyoruz. Şuradan çekebiliriz. Önce tırnağını takıyoruz şuradan. Yine aynı şekilde tırnağın bir ucu var. Bastırmak suretiyle tırnağı yuvasına evet esnetiyoruz biraz. Evet. Arkadaşlar oturttuk onu. Sonra da aynı şekilde şuradan vidalar hedefe gelecek şekilde arkadaşlar. Bakın şu tık sesini duyduk. Bakın gördüğünüz gibi estetik olarak hiçbir görüntüde bir bozukluk söz konusu değil. Evet, civatalarını takıyoruz. Evet. Diğer civatayı da takıyoruz. Evet, biraz da sıkalım. Evet. Arkadaşlar bunu bir gece önceden silikonu sıkıp bırakırsak arkadaşlar, su almayan bir bölgede tutarsak, yağmur almayan bir bölgede tutarsak ya da yıkamazsak aracımızı, ondan sonra hiçbir sıkıntı çıkmayacaktır. Evet arkadaşlar, aracımızı bir çalıştırıyoruz. Bir sinyalimizi yakıyoruz. Çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Evet. Şimdi sinyalimizin, stop lambamızın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sorun yok çalışmasında. Evet. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.